Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı ücretli görevlendirilen öğretmen sayıları merkez ve ilçeler dahil güncel listesi yayınlandı. Bugün bunu inceleyeceğiz. İl il, ilçe ilçe toplamlarını yazmışlar. Ee, şimdi arkadaşlar burada okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, zihinsel, görme, işitme engelliler sınıf öğretmeni yani özel eğitim ve branş öğretmenleri olarak kategori yapmışlar. Ee, öncelikli olarak bazı arkadaşlarımız sınıf öğretmenliği bitti mi? Okul öncesi öğretmenliği bitti mi artık? Artık hep rehberlik öğretmeni mi atanacak şeklinde sorular sormuşlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hatta tabloda bazı yerlerde sınıf öğretmenliği toplam branş öğretmenlerinden bile fazla. Yani sınıf öğretmenliği her zaman dedik, hiçbir zaman bitmez. Ee, en çok Milli Eğitim Bakanlığı'nda sınıf öğretmenine ihtiyaç var ve en çok sınıf öğretmeni arkadaşlarımız öğretmenlik yapmakta Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde. O yüzden dolayı e, sınıf öğretmeni arkadaşlarımız her atama döneminde iyi sayı almışlardır. Bu atama döneminde de iyi bir sayı alacaklardır. Daha sonra okul öncesi öğretmeni arkadaşlarımız da yine iyi bir rakam alacaktır. Fakat yedi bin beş yüz, sekiz bin gibi rakamlar olmasa da yine genel kontenjan içerisinde ilk beşte olacağını düşünüyorum. Ee, özel eğitim branşı da bitmez. Yeni yeni canlanan bir branş. Hatta geleceğin branşlarından birisi diyebiliriz. Diğer branşları da branş öğretmeni olarak kategori yapmışlar. Mesela arkadaşlar biz işte görev alan ön lisans mezunları, eğitim fakültesi mezunları, lisans mezunu sayısı, eğitim fakültesi hariç şeklinde kategori yapmışlar ve toplamını vermişler burada. Ve norm kadro ihtiyacı, yani o ildeki ihtiyaçtan bahsedilmiş. Şimdi arkadaşlar toplamda mesela Adana için inceleyelim. Bakın böyle istisna olan yerler de var. Bunu da açıklayalım. Toplam mesela çalışan ücretli öğretmen sayısı bin beş yüz altı. Norm kadro ihtiyacı bin üç yüz yirmi beş. Normalde buranın fazla olması lazım. Bizim dikkat etmemiz gereken sayı norm kadro ihtiyacının olduğu yerdeki sayı. Burada mesela norm ihtiyacından fazla ücretli öğretmen çalışıyor. Bunun nedeni de doğum iznine ayrılan, hastalık iznine ayrılan, diğer sebeplerden dolayı izne ayrılan kadrolu öğretmenlerin yerine gelen E, ücretli öğretmen arkadaşlarımız e, bu sayıyı arttırmış oluyor. Normalde ihtiyaç, yani bir sınıf öğretmeni yoksa onun yerine giren ücretli öğretmen gibi düşünelim bunu, ya da rehberlik öğretmeni yoksa onun yerine gelen öğretmen arkadaşımız, ücretli öğretmen, yani bin üç yüz yirmi beş tane. Mesela Afyon'a baktığımızda bin yirmi üç. Mesela burada altı yüz elli sekiz tane ücretli arkadaş çalışıyor. Norm kadro ihtiyacı bin yirmi üç. Yani bir kısmı e, ücretli öğretmen dahi verilmemiş. E, belli başlı sebepler var arkadaşlar. Çok detaya girmeyeceğim ama e, yani ihtiyacın tamamına ücretli öğretmen verilmemiş. Buradan onu anlayabiliriz. Yani bazı dersler boş geçiyor olabilir. E, bazı derslere başka öğretmenler giriyor olabilir. O şekilde e, bir sayı karşımıza çıkmış. bin yirmi üç. Ağrı'da burası girilmemiş arkadaşlar. Aksaray'da dört yüz yirmi bir, Amasya dört yüz doksan dört, Ankara'da dört bin üç yüz altmış sekiz, Antalya'da üç bin dört yüz altmış üç, Ardahan'da üç yüz yirmi, Artvin'de dört yüz altmış beş. Yani yüksek olanlara bakmak gerekirse Aydın'da yedi yüz seksen yedi, Balıkesir'de yedi yüz seksen yedi. Bakın batıdaki illerde de bir hayli ücretli öğretmen çalışıyor. Yani öğretmen ihtiyacı bir hayli fazla. Mesela Batman'da bin üç yüz elli altı. Yani neredeyse arkadaşlar Balıkesir'de yedi yüz seksen yedi, Batman'da bin üç yüz elli altı. Bu ne demek arkadaşlar? Çünkü her atamada Doğu ve Güneydoğu'ya öğretmen atandığı için artık neredeyse batıdaki ihtiyaçla doğudaki ihtiyaç birbirini dengelemiş durumda. Ee, yani bu atamalarda da açılacak il ve ilçeler arasında İstanbul başta olacak. Ee, yine Doğu ve Güneydoğu olacaktır ama batıdaki il ve ilçeleri de göreceğimizi düşünüyorum. Yine arkadaşlar şöyle bakalım. Bitlis'te mesela bin dört yüz altmış bir. Yani bunlar e, hani çok yüksek sayılar değil. Bundan bir e, altı yedi yıl önce buralarda arkadaşlar beş bin altı binli sayıları rahatlıkla görebiliyorduk. Mesela Bursa'da dört bin altı yüz.
Denizli bin iki yüz otuz mesela. Denizli'de bin iki yüz otuz neredeyse e, Bitlis'te aynı, aşağı yukarı yaklaşık diyebiliriz. Yani yüksek olanlara bakalım arkadaşlar. Erzurum bin sekiz yüz altmış üç, Gaziantep dört bin beş yüz elli dokuz, Eskişehir altı yüz otuz iki, Hakkari bin on yedi, Hatay bin üç yüz doksan dört, Isparta yedi yüz doksan beş, Iğdır yedi yüz kırk beş. Burada arkadaşlar İstanbul verilmemiş fakat e, toplam ihtiyaç verilmiyor. Yani bu toplam ihtiyacı yirmi beş otuz binlerin üzerinde olduğu tahmin ediliyor. E, ama şu anda çalışan ücretli sayısı bile on altı bin yüz yirmi sekiz. Ve bunun Eylül ayındaki videolarımızda yirmi beş binin üzerinde olduğunu belirtmiştik. İzmir'e bakalım. üç bin iki yüz altmış altı. Burada arkadaşlar Karaman yine boş. Bu en son güncellenen ücretli öğretmen listesi arkadaşlar. Kocaeli iki bin altı yüz doksan beş, Konya üç bin sekiz yüz doksan beş. Yani burada mesela Konya'nın açılma ihtimali yüksek arkadaşlar. Sınıf öğretmenliğinde bakınız iki yüz elli iki, okul öncesinde yüz seksen bir, e, özel eğitimde iki yüz doksan dokuz, branş öğretmenlerinde de altı yüz yetmiş ihtiyaç bulunmakta. Ve toplamına baktığımızda bin dört yüz ikiye ücretli öğretmen çalışıyor ve üç bin sekiz yüz doksan beş e, kadro ihtiyacı, yani öğretmen ihtiyacı var. Şu andaki güncel verilere göre. Manisa mesela arkadaşlar yüksek yine iki bin iki yüz otuz iki, batıdaki illerden diyebileceğimiz yine bir yer. Şimdi bakalım arkadaşlar. Muş bin sekiz yüz mesela daha yüksek. Sakarya bin üç yüz, Şanlıurfa dört bin, Şırnak iki bin yüz yetmiş sekiz, Tekirdağ bin sekiz yüz otuz dört, Van iki bin doksan dört, Ve toplamına geldiğimizde arkadaşlar seksen üç bin beş yüz kırk yedi öğretmen ihtiyacı bulunmakta. Bu arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç en son güncellenen ücretli öğretmen tablosuna göre Türkiye'de yetmiş altı bin dört yüz seksen beş öğretmenin, ücretli öğretmenin çalıştığı görülürken seksen üç bin beş yüz kırk yedi, e, norm kadro ihtiyacı bulunmakta. Yani öğretmen ihtiyacı bulunmakta. Şimdi sendikalar da bunun üzerine bastırıyor. Türk Eğitim Sen en son, e, bu tabloya ithafen, e, şöyle söylemişti. E, en az, en az, e, seksen bin öğretmen atamasının yapılması gerektiği üzerinde durmuştu. seksen binin altına kabul etmiyoruz denilmişti. E, bakalım arkadaşlar, önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Bununla ilgili de aldığım bilgileri ve duyuruları size bir sonraki videoda aktaracağım. Yani umarım herkes hakkında hayırlısı olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.